Kudüs'ün kalbinde dünyanın en tartışmalı noktalarından biri yatıyor: Mescid-i Aksa. Fakat bugün konu yalnızca cami değil, onun altı. Çünkü son yıllarda Aksa'nın çevresinde yapılan gizli kazılar yeniden gündemde. Bu kazılar neyi amaçlıyor? Gerçekten aranan şey, bir zamanlar burada olduğu söylenen Süleyman Tapınağı mı? Yahudi inancına göre bu bölgede bir gün yeniden üçüncü tapınak inşa edilecek ve bazılarına göre bu hedef çoktan bir plan haline geldi. Yer altına açılan tüneller, arkeolojik çalışmalar adı altında yürütülen araştırmalar kutsal mekanın altını oymaya başladı bile. Peki bu çalışmalar masum mu? Müslümanlara göre hayır. Çünkü Aksa'nın temelleri zayıflatılıyor, çevresinde provokatif ziyaretler artıyor ve bu kazılar bir sessiz işgalin parçası olabilir. Hatta bazı uzmanlar bu durumun cami için fiziksel tehlike oluşturduğunu söylüyor. Daha da çarpıcı olan ise şu, bu konu yalnızca tarihi değil, teolojik. Bazı evanjelik Hristiyanlar tapınağın yeniden inşasının kıyamet alameti olduğuna inanıyor. Yani bu sadece bir kazı değil, bir kehanetin parçası. O halde soralım, bu sessiz kazılar bizi nereye götürüyor? Gerçekten bir yapı mı aranıyor, yoksa tarih kendi elleriyle yeniden mi yazılıyor? Mescid-i Aksa gerçekten tehlikede mi? Yoksa olanlar büyük bir inanç çatışmasının sahne arkasındaki ilk perdesi mi? Eğer bu videoları kaçırmak istemiyorsan hemen abone ol ve daha fazla içerik için uzun videolarımıza da göz at. Çünkü bazı sorular kısa sürede cevaplanamaz. Ama cevabın izi çoktan sürülmeye başlandı.